Halife Erdoğan kanalından selamlar. Kişisel servetleri milyar dolarlara bulunan şu an herkesin konuştuğu Bill Gates, Carlos Slim, Bloomberg veya Rothschild ailesi gibi multimilyarder insanların bulunduğu günümüz dünyasında çok zengin olarak gördüğümüz kişiler aslında tarihte gelmiş geçmiş en zengin insanları değil. Kişisel servet bakımından tarihte gelmiş geçmiş en zengin insanı 14. yüzyılda yaşamış olan Mali Kralı Mansa Musa'dır. Evet, yanlış duymadınız. Mansa Musa gelmiş geçmiş en zengin insanı. Kişisel servetinin bugünümüze denk yüzlerce milyar dolar olduğu tahmin edilmektedir. O dönem Afrika'da coğrafi keşifler yapmak isteyen Mansa Musa'nın babası açık denizlere yeni memleketler aramak için gitmesi ve bir daha geri gelmemesi sonucu Musa tahta geçmişti. Aslında zaten babası Mali'den ayrılırken Musa'yı tahta vekil bırakmış ve geri dönmeyince Musa kral ilan edilmişti. Babası yine zengin krallardan birisiydi ama prens olarak kalmış ve kralların kralı anlamına gelen Mansa ünvanını hiç alamamıştı. Peki günümüz insanların şaşkını düşüren bu devasa servetin sahibi Mansa Musa nasıl bu kadar zengin olmuştu? Onu bu kadar zengin eden nedir? O dönem aslında Mali çok önemli ticaret yollarının merkezi konumundaydı. Güneydeki altın yatakları ve kuzeydeki tuz ticaretin geçiş noktasında bulunan Mali ve başkenti Timbuktu. Bu özelliği sayesinde zengin bir memleket olma konumunu yükseltmişti. Ayrıca fil dişi köle ticareti de Mali'nin önemli zenginleşme kaynaklarından birisiydi. Kral Mansa Musa da bu ticaretin göbeğinde yer aldığı için kendisine altınlarla dolu bir servet yapmıştı. Ayrıca devasa zenginliğin yanı sıra Mansa Musa çok samimi bir Müslümandı. Dinine düşkün bir kraldı. Ülkesinde pek çok yenilik yapmış, dine ve ilime çok önem vermişti. İyi bir kral olmasının yanı sıra ticari zekası ve komutanlığı çok gelişmiş birisiydi. Kral olduktan hemen sonra Sudan'ın bir bölümünün kendi topraklarına katmış, bu sayede ticaret yollarını genişletmişti. Ardından Sudan'daki öğrencileri ilim öğrenmesi için Fas'a yollamış, ülkesinde de önemli bilim merkezleri yaptırmıştı. Zenginliğini genelde bilim, eğitim ve hayır işlerini üzerinde harcamıştı. Mansa Musa çok sevilen bir kraldı. Fakirlere çok yardım ederdi. Fethettiği topraklarda din, bilim ve sanat getirirdi, geliştirirdi.
Asla ayrım yapmazdı. Mali Kralı Mansa Musa hayır işlerine çok düşkündü. Bunun nedeni iyi bir Müslüman olmasının yanı sıra küçükken bir kaza sonucu kendi annesinin ölümüne sebep olması duyduğu vicdan azabıydı. Bu sebepten dolayı hem dinin emrettiği hem de annesiyle ilgili yaşamış olduğu bu olay kendisine hayır işlerinin adayarak bir nebze olsun hafifletme isteği olduğunu söylemişti. Mansa Musa dünyaya tanıtan olay ise hacca gitmesidir. Kendi başvurduğu din alimlerin tavsiyesi üzerine hac yolculuğuna 60 bin kişi ve tonlarca altınla yola çıkmış, uğradığı yerlerde fakir halkı çokça altın yardımda bulunmuştu. Mısır'a ulaştığında yaptığı harcamalar Mısır'ın kalkınmasına sağlamış, hatta Mısır'da o kadar çok altın harcamıştır ki ülkede altının değeri uzun bir süre düşük kalmıştı. Hatta bu ziyaret o dönem Mısır'ın içinde bulunduğu ekonomik krizinde çıkmasını sağlamıştı. Hac ibadetini yerine getirdikten sonra ülkesine dönmüş ve bu hac yolculuğu onun dünya tarihinin yanı sıra Avrupa ülkelerinde de tanınmasını sağlamıştı. Mansa Musa'nın zenginliği dillere destan olmuş, bunu duyan Avrupalılar kara kıta Afrika'ya, daha doğrusu yönelmeye başlamıştı. O yıllardan sonra Avrupa'nın ilgisini çeken Mansa Musa'nın serveti, daha doğrusu Afrika topraklarının zenginliği yavaş yavaş Avrupa tarafından sömürülme ve hatta işgal edilmeye yol açmıştı. Bir nevi sömürgeciliğin ilk adımları Mansa Musa'nın zenginliğinin duyulmasıyla başlamıştı denilebilir aslında. İlk etapta Portekizli denizcilerin uğrak yerleri haline gelen Mali ve çevresi daha sonra tüm emperyalist Avrupalıların sömürge merkezi haline dönüşmüştü. Kral Musa'nın ölümünden sonra Mali'nin zenginliği ve şöhreti yaklaşık 200 seneye kadar daha devam etmiş. Ancak iç savaşlar, kıtlık ve Avrupalıların sömürmesiyle ülke bugünkü konumuna gelmişti. Dünyaya insanlık dersi vermeye çalışan Avrupa ve Amerika aslında dünyanın en sömürgeci, işgalci, İslam düşmanı konumuna gelmişti. Bugünümüzden böyle benzeri bir olayla tekrardan karşılaşmamak için Türk Birliği, hatta Türk İslam Birliği muhakkak şarttır. Vesselam.